Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ali Koç normalde bu tarz ani kararlar bugüne kadar vermedi. Kendi bireysel görevleriyle alakalı. Ki Fenerbahçe'de çok uzun yollardan geçti ama devam etti sürekli. Kulüpler Birliği Başkanlığı'ndan da öyle durup dururken vazgeçecek durumda değildi. Ama yaşanan olaylardan dolayı böyle bir karar alındı. Kulüplerin de ricasıyla geri dönüş oldu. Ben bu süreç,
2 Nisan'da da net bir karar aslında.
evet, yani bu süreç doğru yönetildiğini düşünüyorum.
Duruma göre.
Yani bu kararın doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sezon bu şekilde bitecek. Ondan sonra duruma bakılır ama zaten Fenerbahçe'de hali hazırda bir seçim atmosferi var. Bir yandan o da gündeme gelecek. Aslında tüm olayları analiz ederken birbiriyle bağlantısını da düşünmek lazım. Yani sene sonunda olacak seçimin bu sezonda yaşananların devamında sonuçlanacağını düşünüyorum. Yani bütün olaylar birbirine bağlı aslında. Bence benim şahsi kanaatim.
Hı hı.
Fenerbahçe Başkanı'nın cümleleri, yaptığı hamleler, seçimde olmayacağını söylemesi ki ben çok enteresan bir seçim olacağını düşünüyorum Fenerbahçe'de. Bugünden söylemek erken ama evet yani daha çok uzun bir süre var.
Haziran seçimini mi belirtiyorsun?
Fenerbahçe'de enteresan bir seçim dönemi yaşayacağız diye tahmin ediyorum. Ve tüm olayları da birbirine bağladığımda yaşanan gelişmeleri hepsinin birbiriyle ilintili olduğu fikrindeyim. Kulüpler Birliği Başkanlığı'ndan vazgeçmek dahil. Çünkü öyle kolay kolay olacak bir şey değil artık. Başkanın artık hamle üstüne hamle yaptığı bir dönemdeyiz. Ve bilerek sordum özellikle doğru futbolcuları. Çünkü böyle zamanlarda büyük kulüplerde refleksler olur. Camiaları büyük yapan zaten bu refleksleridir. Türkiye'de gerçekten çok büyük camialar var. Fenerbahçe'de onlardan bir tanesi.
Tabii ki.
Tarihiyle, başarılarıyla, Cumhuriyet öncesine dayanan geçmişiyle, adıyla ve marka değeriyle gerçekten çok büyük bir camiadan bahsediyoruz.
Adıyla.
Ancak ben oyunculara olumlu yansıyacağını düşünüyorum bu yaşananların. Nasıl derseniz yerlisiyle yabancısıyla böyle zamanlarda bir kenetlenme olur. Orada Fatih abiyle ayrı düşünüyoruz. Fatih abi olumsuz olabileceğini anlattı.
Hı hı.
Yani kesin demedi tabii ki, yani fikrini beyan etti.
Yok.
Olumsuz olabileceğini söyledi. Ben olumluya daha yakın olacağı fikrindeyim. Çünkü gerçekten zor süreç ama Fenerbahçe'de bu tarz durumlarda hep bir kenetlenme olmuştur.
Zor süreç.
Bu saha içine de yansır. Şampiyon olur olmaz, ondan bağımsız olarak söylüyorum. Yani oyuna yansıyacaktır bu. Skorlara ne kadar yansır onu yaşayıp göreceğiz.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de Batshuayi'nin yerine Iheanacho planı. Fenerbahçe'de ayrılması sezon başında gitmesi gündeme gelen ancak takımda kalan Michy Batshuayi'nin sezon sonu ile birlikte takımdan ayrılma ihtimali bulunuyor. Belçikalı golcünün sezon sonunda ayrılması durumunda forvet adaylarından birinin Kelechi Iheanacho olduğu daha önce öne sürülmüştü. Sarı lacivertli kurmayların Nijeryalı santrfor için hamle yapmaya hazırlandığı öğrenildi. İngiltere Championship ekiplerinden Leicester forması giyen Nijeryalı yıldızın sözleşmesi de sezon sonunda bitecek. Oyuncunun menajerliğini Ali Koç'un başkanlık koltuğuna oturduktan sonra yakın ilişki kurduğu ve birçok transfer gerçekleştirdiği Rogon yapıyor. 13 milyon euro piyasa değeri olan Kelechi Iheanacho için bonservis ödemek zorunda olunmaması önemli bir fırsat olarak değerlendiriliyor. Iheanacho bu sezon Leicester formasıyla 12'si ilk 11'de olmak üzere 24 maça çıktı. Bu karşılaşmalarda 6 gol atan Nijeryalı santrfor 2 de asist yaptı. Fenerbahçe, TFF'yi FIFA'ya şikayet edebilir. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Yüksek Divan Kurulu üyelerine hitaben yaptığı önceki günkü konuşmada kullandığı "İnşallah futbolcularımıza ceza vermezler yoksa Türk futbolu uluslararası alanda çok sıkıntıya girer" sözlerinin arka planı ortaya çıktı. Sarı lacivertli yönetim, Trabzonspor maçı sonrası çıkan olaylar nedeniyle futbolcularına ceza verilmesi halinde TFF'yi FIFA'ya şikayet edecek. Hukuktan sorumlu yönetim kurulu üyesi Fethi Pekin'in kulüp avukatlarıyla birlikte FIFA'ya kapsamlı bir raporla başvurabileceği öğrenildi. Raporda çıkan olayların sorumlusu olarak TFF yönetimi, maçı yöneten hakemler ve federasyon temsilcilerinin olduğu vurgulanacak. Maç öncesi, sırasında ve sonrasında gerekli önlemlerin alınmadığı savunulacak. Siyasetin gölgesindeki TFF kurumlarının bağımsız olmadığına dair örnekler verilecek. Özellikle PFDK ve Tahkim Kurulu kararlarına müdahale edildiği belirtilecek. Türkiye'nin FIFA üyeliğinin de askıya alınması talebinin de başvuru maddeleri arasında olacağı öne sürülüyor. İsmail Yüksek, bütün Avrupa'yı peşine taktı. Fenerbahçe'nin milli futbolcusu İsmail Yüksek, gösterdiği performansla Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarına girdi. İngiliz basınından Hitch'in haberine göre, Avrupa'nın önde gelen liglerinden İngiltere, Almanya ve İtalya'dan İsmail Yüksek'e ilgi var. Haberde İsmail'le ilgilenen İngiliz takımlarının Tottenham, Aston Villa, Newcastle United, Bournemouth ve Wolverhampton olduğu kaydedilirken, İtalyan ve Alman kulüplerinin ismi verilmedi. Öte yandan haberde, Fenerbahçe'nin İsmail Yüksek'i 25 milyon euronun altında satmasının beklenmediği kaydedilirken, İsmail Yüksek'in eski teknik direktörü Ömer Faruk Uzuner'in, Fenerbahçe'nin İsmail'i 25 milyon euronun altında bir rakama satacağını düşünmüyorum sözlerine yer verildi.
Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 42 resmi maça çıkan İsmail Yüksek, bu maçlarda 1 gol 5 asistlik performans gösterdi. İsmail Kartal açıkladı, kulaklarınızı tıkayın Adana Demir'i düşünün. Milli takımlarından dönen Edin Dzeko, Krunic, Dominik Livakovic, Dusan Tadic gibi yabancıların da çalışmalara dahil olduğu Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal, dün idman öncesi uyarılarda bulundu. Oyuncularından gündemdeki konulara kulaklarını kapatmalarını isteyen 62 yaşındaki çalıştırıcı, hiçbir şey konsantrasyonunuzu bozmasın. Sadece çarşamba günü oynayacağımız Adana Demirspor maçına odaklanın. Bizim işimiz top oynamak, sadece bu maçı düşünün dedi. Bu arada bir yandan oyuncularını motive etmeye çalışan Kartal, diğer yandan da sakat oyuncu raporlarına bakarak 11'ini belirlemeye çalışıyor ve rakip analizleri üzerinde incelemeler yapıyor. Leeds United'ın hedefi Michy Batshuayi. Fenerbahçe'de çoğunlukla yedekten girmesine rağmen müthiş istatistikleriyle parlayan Michy Batshuayi, Avrupa ekiplerinin de yakın takibinde. Birçok kulübün ilgi gösterdiği Belçikalı yıldız için son haber ada basınından geldi. Give Me Sport'un haberine göre Championship'te ikinci sırada olan ve Premier Lig hedeflerine göre kadro planlamasına başlayan Leeds United, santrfor mevki adaylarının ilk sırasına Michy Batshuayi'yi yazdı. 30 yaşındaki başarılı yıldız futbolcunun sene sonu Sarı Lacivertlilerle sözleşmesinin sona erecek olmasına vurgu yapıldı. Haberde Belçikalı golcünün Premier Lig tecrübesi olduğu belirtildi. Daha önce İngiltere'de Chelsea ve Crystal Palace formalarıyla 77 Premier Lig maçına çıkıp 17 gol ve 5 asistlik performans sergileyen 30 yaşındaki başarılı futbolcu, Leeds'in ihtiyacı olan deneyimi sağlayacak bir oyuncu ifadeleriyle değerlendirildi. Fenerbahçe ile olan sözleşmesi Haziran ayında sona erecek olan golcü futbolcunun güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro.